Arkadaşlar telefonda bir sıkıntı oldu. Devam ediyoruz. Böyle gördüğünüz gibi Nutella'mız. Nereye saklasam ben? Arkadaşlar şimdi ben. Evet sakladım. Zor da olsa sakladım. Bulun hadi. Bulun geçin. Bulun.
Buldum. Buldum.
Bulamıyorlar. Evet.
Arkadaşlar yorumlarda bekliyorum. Arkadaşlar yorumlarda bekliyorum. <laughs> Bakalım.
<laughs> Evi de atıyorlar. Makas olamaz.
Arkadaşlar benim odam değil. Şurada kırmızı bir şeyler görmüş gibiyim.
Nerede?
Arkadaşlar doğru cevap neresi yazın.
Nerede?
Nerede lan?
Yusuf 20 TL'yi kazanan Yusuf. Yusuf bak kazandı. Açalım şimdi Nutella'mızı.
Bakalım Arkadaşlar Nutella yiyecek.
Aç şunu. Aç.
Bir de para çıkıyormuş arkadaşlar.
Kazanan ama Yusuf olacak. Bırak bana bırak.
Arkadaşlar.
20 TL.
Ne 20 TL? 20 TL çıktı arkadaşlar.
Ve Yusuf 20 TL'yi kazanan oldu gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ya.
20 TL. Yusuf.
Arkadaşlar.
Yusuf. Kazanan Yusuf. Ve Yusuf kazandı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup like atıp videoyu beğenip
Arkadaşlar like at. Like at.
paylaşırsanız çok mutlu olurum.
Çok çok video gelecek like atarsanız.